Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bu gerçekçi oyunda, yani gerçekçi futbol oyununda size rövaşata atmayı göstereceğim. Bu da telefondan işte. Zıplıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. İlk önce böyle takılalım. 4 dakika mı? Bir dakika, ben bunu time'ını şey yapayım, zamanını. Tamam, 16 dakika yeter. Bir böyle yapayım. Ah, olmadı. Oyun çok güzel. Ben mesela tek kişilik yaptım oyunu. Herkes tek yapmama rağmen kaleciler var. Kendi kalecim var, bir de diğer takımın kalecisi var. Bak arkadaşlar, telefondan öğreteyim. Pas böyle yerden atıyorsunuz. Lob yüksekten atıyorsunuz. Dribble şey yapıyorsunuz. Ronaldo'nun şeymiş. Gruba katılınca böyle bir şey alıyorsunuz. Bu hız bildiğiniz. Alttaki şey bitince hızınız bitiyor. Bu atışınız zaten normalde olması gereken şey bu. Bunu da böyleyken kilidi kapattığınızda istediğin yönünüze döndüğünüzde düz, yani yüzünüz hep ön tarafta oluyor. Evet arkadaşlar. Bu da kafa, bir dakika, kafaya öğretmem için göstermem lazım. Böyle atabiliyorsunuz kafayla. Başka var mı? Bu yani takım arkadaşınız size top versin diye bir göstereyim top. Heh, böyle el sallıyorsunuz. Öyle. Sevinme şutlarını da göstereceğim. Şimdi bir gol atayım. Atamazsam canım sağ olsun. Bedava olan bu. Bir de Ronaldo'nun sevinme şeyi şu var. Bir dakika. Bir tane daha gol atayım. Diğer sevinmeyi de göstereceğim. Evet, hadi. Ha, daha iki dakika, tamam. Heh. Şu sesi kısayım biraz. Tamam. Şimdi bir tane daha gol atayım. Aa, atamadım. Gel buraya. Evet, bu da kaymak bildiğiniz. Evet, sonra gol attığınızda gösteriyor kamera ama benimki nedense göstermedi. Neyse. Evet. Top gelmeyecek mi? Heh. Evet arkadaşlar, bekleyelim. Tamam. Şimdi videonun zaten çekme amacım da rövaşayı öğretmek. Şimdi ilk önce şu bir golü denemeyeyim. Atıyorsunuz. Oha. <laughs> Bu tuşları şu vurma tuşu, bir dakika göstereyim. Şu vurma tuşuyla şu böyle siyah beyaz çizgili tuşla bir de head yazıyor kafayla. İkisini aynı anda basınca oluyor arkadaşlar. Böyle. Böyle ikisini aynı anda basınca böyle bir hareket oluyor arkadaşlar. Elini bir baş parmağın, ay baş parmağı diyorum. E, işaret parmağıyla orta parmağınızı, işaret parmağınızı şuta, kafayı da yani head orta parmağınıza basıp çekiyorsunuz. Basıp çekiyorsunuz. Bir dakika. Bazen de olmuyor. Ha böyle. Ama ilk önce şuta basmanız lazım işaret parmağınızla. Sonra oluyor. Mesela yapmadım şu an olmuyor. Ama yaptığımda öyle. Şimdi gol göstereyim. Ama biraz zor olabilir arkadaşlar. Aa, olmuyor ki. Şimdi gol atmayı 2 saat deneyeceğim ya. İşte arkadaşlar böyle video. Bir dahakine videolar, böyle videolar atmamı istiyorsanız like atıp ve abone olabilirsiniz. Şimdiden bay bay.